Günlerdir beklenen kritik görüşme manşetimizi oluşturuyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan on sekiz yıl sonra C H P Genel Merkezi'ne gitti. C H P lideri Özgür Özel'le iadeyi ziyaret çerçevesinde bir buçuk saatlik bir görüşme gerçekleşti. Görüşme öncesinde C H P Genel Merkezi'nin önüne Cumhurbaşkanı'nın orada olduğunu simgeleyen Cumhurbaşkanlığı forsu çekildi. Özgür Özel de Erdoğan'ı makam aracının kapısında karşıladı. İki liderin yüzleri gülüyordu. Görüşme öncesinde kameralara poz verildi. Görüşme sonrasında da Erdoğan ve Özel gazetecilerin karşısına yine gülen yüzlerle çıktı. Özel, Erdoğan'ı yine aracının kapısına kadar uğurladı.
on sekiz yıl aradan sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan ilk kez C H P Genel Merkezi'nde. Siyasette normalleşme rüzgarları eserken C H P lideri Özgür Özel'e kırk gün sonra iadeyi ziyarette bulundu Erdoğan.
Saat dörtteki o kritik zirve öncesinde C H P'de de özel hazırlıklar yapıldı. Saat on beş itibariyle C H P Genel Merkezi'ne giriş çıkışlar yasaklandı. C H P Genel Merkezi'ndeki bir başka hazırlık bayrak direğinde Cumhurbaşkanlığı forsu bulunan Türk bayrağı şu an direğe göndere çekiliyor.
Saatler on altıya yaklaşırken Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konvoyu Eskişehir yolunda göründü. Erdoğan'ın konvoyundaki araç sayısının azlığı dikkat çekti. Aynı anda C H P lideri Özgür Özel de C H P Genel Merkez binasının önündeydi. Heyette yer alan C H P İstanbul Milletvekili Namık Tan'la birlikte merdivenlerden inerken Cumhurbaşkanı Erdoğan C H P Genel Merkezi'ne geldi.
Günlerdir, haftalardır merakla bekleniyordu. O kritik ziyaret gerçekleşti. Cumhurbaşkanı Erdoğan iade ziyaret kapsamında C H P Genel Merkezi'nde Özgür Özel karşıladı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı.
Erdoğan'la Özel önce Cumhurbaşkanı'nın makam aracının yanında, sonra da Genel Merkez binasının girişinde tokalaştı. Basın mensuplarına böyle poz verdi. Özel'in makam odasındaki görüşmede Cumhurbaşkanı Erdoğan'la C H P lideri Özel yan yana tekli koltuklarda oturdu. iki Mayıs'taki görüşmede olduğu gibi Namık Tan ve Mustafa Elitaş da görüşmede yer aldı. Görüşme bir buçuk saat sürdü. Özel Erdoğan'ı C H P Genel Merkezi'nin kapısına kadar uğurladı. Önce C H P Genel Merkez binasının önünde, ardından da Erdoğan aracına binerken basın mensuplarına poz verdiler. Yüzler gülüyordu. Bir önceki görüşmede olduğu gibi C H P'deki buluşmanın ardından da açıklama yapılmadı. Görüşmede yeni anayasadan emekli maaşlarına, asgari ücretten kayyum atamalarına kadar pek çok başlığın gündeme geldiği tahmin ediliyor.